Da polipler gebelik şansını azaltır mı?
Polipler gebelik şansını azaltır, biraz boyutuyla alakalı. Her polip için aynı şeyi söylemek söz konusu değil. Dünya üzerinde yapılan bu araştırmalara göre bildiğimiz klasik bilgi iki santim üzerindeki poliplerin özellikle gebelik şansını azalttığına yönelik veriler var. Endometriyal polipler, o rahim iç tabakasında bebeğin tutunduğu yerde olan bir oluşum bunlar. Tekrarlayıcı özellik de gösterebiliyor. Zemininde nadiren kötü huylu hastalık da çıkabiliyor. O yüzden bebek isteğini çıkarıyoruz ama rutinde de varsa eğer polip, tanı koyabilmek amacıyla altta yatan bir sıkıntı olmasın diye biz genellikle polipleri çıkartma yoluna gidiyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Ee, bir diğer sorumuzsa bu hafta gelen, e, embriyo dondurma işlemi kaç yaşına kadar yapılmalıdır?
Embriyo dondurma istediğinizde gebeliğinizi ertelemek istiyorsunuz demektir. Daha sonra çocuk sahibi olmak istiyorsunuz demektir. Bunu ne kadar erken yaptırırsanız o kadar iyi. Çünkü elde edilen embriyonun kalitesi, gebelik oluşturma potansiyeli hep yumurtanızın yaşıyla alakalı. Siz ne kadar genç yaşta bunu yaptırırsanız ileride bu embriyoları kullanmak istediğinizde şansınız o kadar yüksek olacaktır. Tercihen kesinlikle kırklı yaşlardan önce, hatta otuz beş ama kırklı yaşlardan önce bunu yapın. kırktan sonraya kalıyorsanız da zaten kırk iki kırk üçten sonra çok zor bu şansları elde etmek. Tercihi otuz beş kırklı yaşlarda yaptırmak.
Ee, bir diğer takipçimizin sorusu, bebeği olmayan çifte aşılama hemen olur mu demiş hocam.
Hemen derken şimdi belli sınır değerler var. Eğer kadın yaşı otuz beş yaşın altındaysa o çiftin hiçbir sebep yoksa bir yıla kadar gebe kalması için beklenebilir. Şu anda İngiltere'nin guideline'larında, yönetim rehberlerinde, Amerika'da da biraz öyle oldu. Hiçbir sebep bulamıyorsanız bu çiftler de iki yıla kadar bile beklenebilir ama çiftlerin sabrı biraz tükeniyor. Çünkü bir an önce bebek istedikleri için beklemek istemiyorlar. Böyle bir durumda yapılan aşılama tedavisi size çok yüksek şans sunmayacaktır. Çünkü çiftin erkeğin sperm parametreleri çok iyi, kadının yumurtlamasını sağladınız. En iyi şartlarda bile yüzde yirminin üstüne çıkmıyor gebelik şansı aşılama tedavilerinde. Daha yüksek şansa erişebilmek için tedaviyi iki, üç, dörde kadar artırmak gerekiyor. Çift istiyorsa yapılabilir ama otuz beş yaşın altında bir yıl, bazen iki yıla kadar bekleyebilirsiniz. otuz beş yaşın üstündeyseniz, altı ay içinde gebe kalamıyorsanız aşılama da değil, başka tedavilere denemeye başlamanız uygundur.
Çok teşekkürler hocam. Ee, bu hafta gelen bir diğer sor- sorumuzsa e, hocam her miyomun alınması gerekir mi? Bir de miyomla polip aynı şeyler mi hocam hani orada?
Hayır. Şimdi rahim içinde yer kaplayan lezyonların bir grubu polip olabiliyor, bir grubu miyom olabiliyor. Farklı dokulardan gelişen yapılar. Miyom kas tabakasının iyi huylu tümörü. Polipler de endometrium tabakasından gelişen yapılar. Miyomlar eğer rahim iç tabakasındaysa alınması mutlaka gerekiyor. Rahim iç tabakasında tamamen olmasa bile oraya doğru büyüdüyse gene alınması gerekiyor. Çünkü bunlar kanamayı artırıyorlar. Ama kas tabakasının içinde özellikle dört beş santimden küçük olan miyomları ellemiyoruz. Ne zamana kadar ellemiyoruz? Eğer kişinin tekrarlayan düşükleri yoksa, gebelik kayıpları yaşamıyorsa o zaman çok ellemeyebiliriz. Rahimin tam dışında karın boşluğuna doğru büyüyen miyomları on santime kadar olana kadar da ellemiyoruz. Yani boyutu, yeri, e, miyomu cerrahi gerekliliğini belirleyen iki ana faktör.
E, Meltem Özdemir yazmış. Transferin ikinci gününden selamlar hocam diye.
Ay çok hoş ya.
<laughs>
Meltem, seni seviyoruz. İnşallah güzel sonuçlar bekliyoruz.
Ee, bir diğer sorumuzsa hocam bu hafta gelen. Polikistik over hastası birinin hamile kalma ihtimali var mıdır?
Polikistik over sendromu tanısı aldıktan sonra hanımlar biraz da depresif oluyorlar. Çünkü bu yaşam boyu taşıyacakları bir yumurtalık yapısı ve bununla yaşamayı öğrenene kadar biraz e, hani kafada soru işaretleri oluyor. Her polikistik over hastasının bebeği olmaz gibi bir durum yok. Polikistik over hastalarının bir grubu yumurtlar, bir grubu yumurtlamıyordur. Yumurtlamayan hasta grubunda tedavilere, bebek ihtiyacında desteğe gerek var. Ama eğer yumurtlama sağlanıyorsa o kişi kendiliğinden de kolaylıkla gebe kalabilir. Bu da yaklaşık yüzde elli oranında. Ama genelde bebeği olmadan bize başvuran çiftlerin geneline bakarsak yüzde yirmi otuzu polikistik overli kadınlar. Ama ben mutlaka polikistiyim, bebeğim olmaz, böyle bir durum yok. Yumurtluyorsanız kendiliğinden şansınız da var.
Çok teşekkürler hocam. Ee, bir diğer sorumuzsa e, vajinismus problemi olan biri tüp bebek tedavisinden faydalanabilir mi?
Mutlaka faydalanabilir ama amaç burada e, vajinismusu aslında tedavi etmek. Eğer tek engel ilişkinin olmamasına bağlı bebek sahibi olamama durumuysa hem ilişkinin sağlığı açısından ikili ilişkiyi daha düzeltebilmek için e, çok basit yöntemlerle kısa sürede vajinismusu çözmek gebeliği elde etmeyi de sağlayacaktır. Ama korkular çok yoğun yaşanıyorsa ve bu tedaviye gitmekten çekiniliyorsa o zaman bizim böyle hastalarımız da var. Mecbur kaldığımızda tabii ki de tüp bebek yapıyoruz ve böyle bir hasta grubunda kadın yaşı gençse başarı çok yüksek. Tüp bebek başarısı çok yüksek.
Çok teşekkürler hocam. Ee, Esra Hanım, sorunuzu bir daha yazabilir misiniz? Ee, tekrardan e, hocama iletiyor olayım. Ee, bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa adet düzensizliği ne gibi riskler taşır?
Adet düzensizliği derken iki farklı düzensizlik var. Bir sık gören hanımlar var. Bir de çok seyrek adet gören hanımlar var. İkisi farklı etkiler yaratıyor. Eğer sık görüyorsanız, yani on günde bir, on beş günde bir fazla miktarda adet görüyorsanız en büyük yaratacağı risk kansız kalmanızdır. Çünkü uzun dönemde demir eksikliği yaşayacaksınız. Bu kan kaybını önlemek lazım. otuz beş yaşın üstünde sık sık bu tarz kanamaların altından kötü huylu hastalıklar da çıkabiliyor. Bu, bunu atlamamak lazım. otuz beş yaşın üstünde sık adet gören kadınlarda tanı koymak amacıyla endometrium dediğimiz iç tabakadan, rahimden biyopsi yapmak gerekiyor. Eğer parça temizse sıkıntı yok. Adeti düzeltmek için ilaçlarımız var. Bazen de kanser değil ama kanser öncüsü lezyonlar çıkıyor. Bunları rahatlıkla tedavi edebiliriz. Ee, bir başka hasta grubu gene adet düzensizliği adında seyrek adet gören hastalar. Mesela iki ayda bir oluyor, üç ayda bir oluyor. Demin söylediğimiz gibi polikistik over sendromlu hastalar olabilir, perimenopozal bir dönem olabilir. Burada da problem e, seyrek adet olduğunda yumurtlama bozuk demektir. Yumurtlama bozuk olduğunda vücudun yapması gereken progesteron hormonu eksik kalıyor. Bu eksik kalınca gene rahimin iç tabakasında kanser öncüsü lezyonlar oluşabiliyor. Onları önlemek amacıyla mutlaka tedavi almak lazım. İki farklı hasta grubunda iki farklı tanı yöntemi ve yaklaşım e, fayda gösterecektir.
Çok teşekkürler hocam. E, bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa er, erken doğumu tetikleyen nedenler nelerdir?
Erken doğum tetikleyen en basit nedenler enfeksiyonlar. E, dişinizde bir apse, bir başka bir çürük bir enfeksiyon olabilir. Bir basit idrar yolu enfeksiyonu olabilirsiniz. Farkında olmadığınız vajinal enfeksiyonlarınız olabilir. En basitinden enfeksiyonlar erken doğumu tetikleyebiliyor. Onun dışında e, rahim ağzı yetmezliği denilen bir durum var. Önceden geçirdiğiniz rahim ağzınızla ilgili bir cerrahi müdahale olabilir. E, rahim ağzı yetmezliği yapacak oradan bir doku çıkarılması gibi durumlar olabilir. Bunlar hani bilinen nedenler. Bunları tedavi edebiliyoruz. Gebeliğin başından itibaren takip edersek rahim ağzınıza dikiş koyarak erken doğumu önlemeye çalışıyoruz. Rahiminiz doğuştan şekil olarak farklı olabilir. Doğuştan yarım bir rahim şekli olabilir. Bebeği taşıyacak kapasitede değildir. Böyle olunca doğum erken gerçekleşecek olabilir. Bunun çok fazla tedavisi yok ama takipte bazı özelliklere dikkat ederek doğumu dokuz aya yakın bir süreçte tamamlamak belki mümkün olabilir. Onun dışında e, hiçbir sebep olmadan bir kadının bir kadını yani, yani kadınların yaklaşık yüzde onunun erken doğurması söz konusu olabiliyor ama hiçbir risk faktörü taşımasa da. Erken doğum zaten önceden yüzde yüz olacağını bilsek bunu önlemeye yönelik tüm tedbirleri alır. Tüm bebeklerin zamanında gelmesini sağlayabiliriz. Ama öngöremediğimiz çok fazla neden var.
E, preterm doğum şu anda bebek, yani erken doğumlar bebek kayıpları ve bebeklerin hastalıklarının da bir sebebi. Bunu önlemeye yönelik maksimum çabayı gebeliğin başından itibaren sizi e, tetkik ve tedavi sırasında gösteriyoruz. Ama ne kadar erken o kadar sıkıntılı. O yüzden otuz dördüncü haftayı geçip zamanda doğumda otuz yedi hafta sonrasında doğum yaptırmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Esra Hanım sormuş. Hocam ben iki tüp bebek yaptım. Fırsat e, fakat e, transfer olmadı. Sonra kendiliğinden gebe kaldım. E, yedi haftalık e, fakat kalp atışını alamadık. Doktorum geç döllenme olabilir dedi. Haftaya tekrar gel dedi ve ben çok korkuyorum demiş.
Şimdi tabii iki tane başarısız tüp bebekten sonra çok sevindiği bir dönemde pozitifi görünce şu anda da endişeleri yoğun yaşaması çok normal. Ee, yumurtlamanın adet düzensi var mıydı bilmiyorum. Öyle bir bilgi vermemiş ama hanımefendi.
Vermemiş yok.
Evet, eğer adet düzensiz yaşıyorsa doktor arkadaşın dediği gibi yumurtlama geç olduğu için bebeği daha sonra görecek olabiliriz. Ama bir de boş gebelik diye bir e, size anlatabileceğimiz bir şey daha var. Rahim içinde kesenin büyümesine rağmen bebeğin hiçbir zaman gözükmemesi durumu. Kalp atışlarını göremedik dediği durumda kesenin boyutunu bilmek gerekiyor. Eğer kese küçükse muhtemelen yumurtlama geç olduğu için bu böyle. Sonrasında mutlaka bebek takipte gözükecektir. Ama kese normal boyutlarda, özellikle iki buçuk santimin üstünde bir kese ve hala bebek gözükmüyorsa o zaman bu biraz sıkıntılı bir gebelik olabilir. Mutlaka takip eden hekim arkadaş yardımcı olacaktır.
Çok teşekkürler hocam. Ee, Tuba Hanım bir soru sormuş. Yaklaşık bir sene üç ay, e, üç aylık deneme e, bir kez kimyasal gebelik yaşadım. Doktorlar sebepsiz e, infer diyorlar. E, aşılama önerir misiniz demiş.
Açıklanamayan infertilite e, tarif ettiği şey hanımefendinin.
Tilfe. Hı hı.
Yaşınızı bilmiyorum ama yaşınız gençse bir süre daha korunmasız tedaviye devam edebilirsiniz. Eğer bir yılı aşkın süredir hiç gebelik elde edemediyseniz aşılamadan çok size tüp bebek yapmak lazım. Çünkü tüp bebekte gebelik şansınız çok daha yüksek olacaktır. Sebebi bilinen hafif erkek faktörü olan durumlarda, yani erkeğin sperm kalitesinde sayısında hafif bozukluk varsa o zaman ileriye doğru hızlı hareketli sperm sayısına bakmak aşılama başarısını birazcık gösterir. Ama erkeğin spermi de dört dörtlük normalse erkekte sperm kalitesine bakmak başarı şansını aşılamada geri gösterebilecektir. Biraz daha tetkike ihtiyacınız var bence. Ee, bir de detayları bilmek gerekiyor doğru yönlendirebilmek için.
Çok teşekkürler hocam. Ee, bir diğer sorumuzsa düşük sebepleri nelerdir diye bu hafta gelen sorulardan.
Düşüğün çok fazla sebepleri var. Bir tanesi sizin kişisel özellikleriniz. Yani boyunuz kilonuza göre acaba normal mi? Yani fazla kilolu veya aşırı kilolu musunuz? Şeker hastalığınız var mı? Bu gizli şeker olabilir, aşikar diyabet olabilir. Ne bileyim, hipotiroidi, tiroid probleminiz var mı? İlaçlarınızı kullanıyor musunuz? Normalse bile subklinik hipotiroidi yaşıyor musunuz? Yani endokrinolojik problemler düşük nedeni olabiliyor. Onun dışında rahim şekil bozuklukları, rahimde perde deniyor halk arasında. Rahimin şöyle hafif tepeden basık yarım olması gibi durumlar düşük nedeni olabiliyor. Ee, genetik problemler genel popülasyonda nadir gözüküyor ama sizde bir kromozomal problem, translokasyon olabilir, eşinizde olabilir. Bunlar düşük nedeni olabiliyor. Gebeliğin hangi haftasında düşük yaptığınıza göre düşük nedenleri artırılabilir. Demin söylediğimiz rahim içinde miyomlar, yer kaplayan lezyonlar, polipler düşük nedeni olabiliyor. Ee, erkek faktörüne bağlı bazı durumlar düşük nedeni olabiliyor. Otoimmün hastalıklar düşük nedeni olabiliyor. Daha sayacak çok fazla şey var. Biz hepsini incelediğimizi düşünün. Genetiğinize baktık, işte endokrinolojik parametrelerinize baktık, tüm kan testleriniz yapıldı, muayeneleriniz yapıldı, rahim şekli incelendi. Her şeye rağmen biz düşüklerin yüzde kırkının nedeni ancak bulabiliyoruz. yüzde altmışın nedeni bulamıyoruz. İlk üç ay içinde düşük oluyorsa en büyük problem embriyonun genetik yapısıdır. Çünkü düşüklerin ilk üç ay içindeki düşüklerin çoğunun nedeni kromozomal anormallik taşıyan bebekler. Çünkü bunlar zaten canlı doğumla sonlanamayacak gebelikler. Canlı doğamayacağı için, doğanın kabul etmeyeceği bir bebek olduğu için düşükle sonlanıyorlar. Ama sonraki gebeliklerinizde böyle olacağı anlamına gelmez. Anormal genetik yapıya sahip bir bebeği düşürüyorsanız eşinize ve sizin kromozom sayısına bakmak lazım. Siz iyiyseniz doğal yoldan gebeliğe devam edilebilir. Ama sizde veya eşinizde nadir de olsa bu genetik bozukluklar çıkarsa tüp bebekte tüp bebek yapıp sağlam embriyoyu bulup size transfer edip ona göre devam etmek gerekiyor.
Çok teşekkürler hocam. Ee, Arzu Hanım bir soru sormuş. Hocam doğum sonrası adet olamadım. dokuz ay oldu. Normal midir bu durum?
Normal. Emziriyorsanız kesinlikle normal. Çünkü lohusalık döneminde emzirmeyi sağlayan şey süt hormonu, prolaktin. Prolaktin yüksek olduğu sürece yumurtlamanızı da baskılayabilir, adetinizi de görmeyebilirsiniz. Emzirmeniz bitene kadar hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Emzirme bittiğinde adetinizin normal olmasını bekliyoruz. Bazı emziren anneler ek gıdaya başlayınca genellikle adet görür. Bazen emzirme süreleri uzadığında adetler başlayabilir. Bazı hanım ayda bir görür ama emzirme varken adet görmüyorsanız iki yıla kadar da görmeyebilirsiniz, normal. Ama emziren bir kadının sık adet görmesi kesinlikle anormal. O zaman tedaviye ihtiyaç var.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen bir diğer sorumuzsa regl dönemi ağrılarını hafifletmek için ilaç yerine kullanabileceğin, kullanabileceğimiz bitki çayları falan var mıdır demiş.
Bitkisel tedaviler tabi bu dönem biraz daha popüler oldu. Televizyonda da sürekli reklamlarda da hep bitkisel tedavilere yönelik yaklaşımlar var. Şimdi rahimin kasılması adet sırasında ağrı yapan nedenlerden bir tanesi. Kas gevşetici özelliği olan bir takım bitkisel yaklaşımlar belki adet ağrısına da iyi gelebilir. Ne bileyim, bunların içinde gül çayı çok internette şey geziyor. Faydası olduğuna dair bilimsel yayınlar da biraz. Rezene çayı gibi böyle biraz daha sakinleşmeyi, gevşemeyi sağlayacak olan papatya çayı, rezene çayı, işte şey gibi, gül çayı gibi şeyler biraz daha faydalı olabilir. Ama bunu rahatlatabilecek gene Agnus, Agnus castus diye bir bitki var. Bunun ilacı da var. Yani ilaç değil aslında, piyasada bir tableti de var. En büyük faydayı ondan sağlarsınız. Agnus castus bitkinin tabletini üç ay boyunca günde bir alıyorsunuz. üç ay sonra bırakıyorsunuz ve daha uzun süre devam eden olumlu etkisi sizi bu adet ağrılarından kurtarabiliyor.
E, hocam bir de internette çok dolaşıyor bu ara. E, P R P ve e, bu alternatif akupunktur tedavisi e, tüp bebek için geçerli mi? E, nedir? Bununla da ilgili kısa bir bilgi verir misiniz? Ya da bilimsel bir açıklaması var mı bunun?
P R P tedavisi daha önce de gene bir canlı yayında soru gelmişti, konuşmuştuk onu.
Evet, sorulmuştu aynen.
Kandan alınan kırmızı kan alıyoruz sizden bir tüp.
Hı hı.
O kırmızı hücrelerini ayırıyoruz. Onun dışında üstünde kalan beyaz serum kısmını biraz daha santrifüj ederek zenginleştirilmiş büyüme faktörleri ve trombositten zengin bir hücre grubundan zengin hale getiriyoruz. Bunu vücudun farklı bölgelerine uygulayarak size fayda sağlamaya çalışıyoruz. Konu kadın doğum ve bebek isteği olunca bu yumurtalıklara veya rahim içine enjekte edilebiliyor. Yumurtalıkları uygulama şekli, yumurta sayısı az, yumurtası bitmiş olan kadınlarda biraz daha yumurtalığı canlandırma tedavisi olarak lanse ediliyor. Bilimsel kanıtı çok zayıf ama şu anda niyeyse çok yaygın olarak uygulanmaya başlandı. Ee, rahim iç tabakasına uygulama, rahim iç tabakasına hasar görmüş kadınlarda veya daha önce tüp bebek tedavisi olmuş gebe kalamamış kadınlarda uygulanabiliyor. Bununla ilgili veri biraz daha iyi. Faydası olduğuna dair, rahim kalınlaşmasını sağladığına dair veya rahime bebeğin tutunmasını sağladığına dair yayınlar var. Biraz daha iyi ama gene de daha çok veriye ihtiyacımız var. Onun dışında bir de alternatif tedavi olarak akupunkturu sordunuz.
Evet.
Akupunktur Çin tıbbı çok uzun zamandır hani farklı noktalara uygulama şeklinde yapılıyor. Her hasta için spesifik değil ama gene Amerika'da kabul görmüş, Amerikan dergilerinde yayın olmuş akupunktur şekilleri var iki üç adet. Embriyo transferi sırasında yapılabiliyor. Transfer öncesi ve sonrasında iki seans şeklinde yapılabiliyor. Yumurta toplamadan önce, yumurta gelişim aşamasından önce olumlu faydası beklenerek yapılabiliyor.
Yani faydası var gibi gözüküyor ama yaygın kullanım bulmuş değil. Ama hangi hasta grubunun ne kadar fayda göreceği veya hangi akupunktur cinsinden fayda göreceğine dair de bir bilgi yok maalesef.
Hocam bir soru daha geldi. E, dün ben de yumurta toplandı. Eşim de T S ameliyatı oldu. yedi yumurtadan dördü olgun çıkmış. üç tanesi döllenmiş. Bölünmesini bekleyecekmişiz. Bu bölünme daha çok sperme mi bağlı, yumurtaya mı bağlı demiş.
Yumurta, şimdi anne ve babadan gelen genetik yapının e, birleşmesi sonucunda bir embriyo oluşuyor. Embriyo ilk üç gün içinde annenin genomunu kullanıyor. Daha sonrasında üçüncü günden sonra embriyo birey oluyor. Babanın genomu aktive olduktan sonra da embriyo beşinci güne gidiyor. beşinci güne giden embriyolardan daha fazla gebelik elde ediliyor. Onun için bu sorudaki şeyde hani e, döllenme, matürasyon oranı, yani olgun yumurta oranı güzel. Döllenme oranı fena değil ama beklememizin sebebi embriyonun laboratuvar ortamında büyüdüğünde ve büyümesini devam ettirdiğinde rahim içinde de büyüme potansiyeli gösterebileceğini biliyoruz. Üçüncü günde transfer yapılabilir size çünkü embriyo sayınız az, üç döllenme olmuş. Embriyonun kaliteli olması ilk üç gün içinde değil, esasında gidebilirsek beşinci günde daha belirleyici bir faktör olacak. Ama siz bu sefer muhtemelen üçüncü gün transfer olacaksınız. Beşinci güne de çok iyi kalitede olurlarsa doktorunuza konuşarak gidebilirsiniz. Esas o zaman baba faktörü devreye girecektir. Ama başta ilk üç gün içinde daha çok anne.
Hocam verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, gene sorularınız olursa bize e, sosyal medya hesaplarından, web sitesinden ulaşabilirsiniz. E, canlı yayınlarımızı gene e, sürdürmeye devam edeceğiz. E, ilerleyen zamanlarda herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.